Birlikte kod videosu yapacağım. Ee, efektli eşyalar Roblox umarım Türkiye'de açılır. Ben şu an girebiliyorum. Ee, neyse arkadaşlar, hemen o zaman videoya geçelim. Ama öncelikle küçük bir duyuru yapacağım. Ee, bilmem neyle Roblox'a giriş yapanlarınız varsa aranızda hemen bırakmanız lazım. V P N de, evet V P N muhtemelen. Ee, arkadaşlar elli bin T L para cezası falan varmış. Ya da sınırsız banı varmış. İşte arkadaşlar, neyse biz videoya hemen geçelim. İlk kodumuzu hemen şuraya geçirelim. İlk kodumuz böyle bir şapka. Üstünden sarı şeyler çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi ikinci kodumuz şöyle. Heh. İkinci kodumuz biraz daha böyle farklı bir şapka. Aynı gibi ama bunda daha çok efekt var. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi sıra üçüncü kodda. Üçüncü kodumuzu da şöyle. Üçüncü kodumuzda böyle e, bitki efekt neresinden çıkıyor? E, efektsiz mi aldım acaba? Arkadaşlar bu galiba efektsiz ya. Ama siz yine de bakın oyunda. E, kullanırsınız belki falan. Diğer kodumuz bence efsane bir şey bayağı. Şöyle. Çok güzel bence arkadaşlar. Böyle e, sarı mükemmel gözüküyor. Ve e, diğer kodumuz bu galiba. İnşallah aynı koda girmem. Heh. Tamam arkadaşlar, bak bundan da böyle kar taneleri çıkıyor arkadaşlar. E, çok güzel bence bu da. Belki kullanırsınız, işinize falan yarar. E, şimdi kod kaçtaydık biz? Bu mu? Evet arkadaşlar, bu da böyle çok güzel bir domino. Bence kullanın, bak böyle mavi şeyler yanıyor. Çok efsane duruyor arkadaşlar. Bence bunu kullanmanız lazım. Ee, diğer kodumuz hangisi? İnşallah doğru gidiyor. Evet bu.
Ve evet arkadaşlar. Bundan da böyle Robux'lar çıkıyor. Göremediniz var. Az önce bak çıktı yine arkadaşlar. Ee, sanırım bu son kodtu. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım Türkiye'de Roblox açılır ve siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, lütfen abonelikten çıkmayın. Ve abonelikten çıkanlarımız için söylüyorum. Ee, neden abonelikten çıktığınızı yorumlara yazın lütfen.
İnşallah inşallah hocam. Ama şey yani burada
Eğer bu kanalı severek izliyorsan ve abone olmadıysan çok ayıp ettin dostum. Neyse arkadaşlar, hadi ve like atıp abone olun. Zili de açın bence. Paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Görüşürüz.